Ölçüleri arkadaşlar, beden eni 50 santim, boyu 52 santim, kol ağzı 20 santim, kol boyu 48 santim, volan olan yeri ise tam uçtan ucuna 22 santim. Kolundan ilk 17 sıra her sıra bir tane artırarak çıkıyorum. 17 sıra hiç artırmadan devam ediyorum. Ve son 10 sırayı da her sırada bir tane artırarak çıkıp şu volan şeklini veriyorum ve bitiyor. Bluzumun yapımında iplerimiz 100 gram olduğu için tam olarak 350 gram ip kullandım. Yani 3 tane bitti. Dördüncüden de bu kadarcık kaldı. Bu biraz elinize bağlı, elinize ve de motifleri ipinize bağlı, onu söyleyeyim. Ne kadarcık kalınlıkta ip kullanıyorsanız onunla da ilgili birazcık. Eğer ipiniz kalınsa bazen daha çok gidebiliyor veya az gidebiliyor. Motifin büyüklüğüne bağlı olabiliyor ama ben bunda 350 gram ip kullandım. 100 gram çünkü. 3 tane bitti. Dördüncünün de bu kadar kaldı. Evet sevgili örgü severler. Yine bir bluzu daha bitirmiş olduk böylece. Çok da güzel oldu.
Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Eminim onların da ellerinden çok güzel şeyler gelecek ve yapacaklar. Yapmalarını tavsiye ediyorum. Örgü sanattır. Aynı zamanda terapidir. Onu da söyleyeyim. Ben bir ebeyim. Emekli oldum. Evde boş kaldığımda, sıkıldığımda bu işe giriştim. Yaptım, başardım. Kendi sitemi kurdum. Ev ekonomisine de katkıda bulunuyorum. Böylece hayatımızı devam ettiriyoruz. Eğer kanalımı, örgülerimi beğendiyseniz kaydetmeyi unutmayın ve örgüsever arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca ben sizlerden fikir istiyorum. Bundan sonra ne yapmamı istersiniz? Yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Tabii ki ben bunu yaparken bir sonraki işimi planlıyorum. Ama ayrıca istekler geldiğinde de onu göz ardı etmiyorum. İstekler doğrultusunda gidiyorum. Bu bluz istenmişti benden ve onu öne alarak çalıştım. Bundan sonra ne yapalım? Onu da hep birlikte karar verirsek memnun olurum. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın. Sese Hobi Dünyası YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlara katılmanızı diliyorum. Hoşça kalın.
Örgü sever bir arkadaşımın bu işi yaptığı için bana benim markamla bütünleşmiş, markamı yapmış birebir bir böyle fincan ve gördüğünüz gibi kahve fincanı yapmış. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok da güzel amblemimi işlemiş. Kendi işinde ona da başarılar diliyorum ve çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki sizler gibi örgü severler var. Hayatı devam ettiriyoruz böylece. Mutlu oluyoruz, terapi oluyoruz. Hepinize teşekkür ederim.